Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün size benim için özel bir oyuncudan bahsedeceğim. Gerçekten küçük yaşlarından beri, yani küçük yaşları derken Manchester United zamanlarından beri seviyorum. Yani yaklaşık bir 20 yıldan beri takip ediyorum hemen hemen. Cristiano Ronaldo benim en sevdiğim futbolcu arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim. <clears throat> Yokluktan zirveye uzanan bir irade hikayesi. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. O yalnızca tarihin en çok gol atan oyuncusu değil, o disiplinin, çalışmanın ve asla pes etmemenin vücut bulmuş halidir. Lionel Messi yetenekle anılıyor, Cristiano Ronaldo ise emekle. Ben buna pek katılmıyorum arkadaşlar. Şimdi Cristiano Ronaldo da yetenek olmasa buraya kadar gelemezdi. Mümkün değil. Bu kadar gol atamazdı. Tabii ki de Ronaldo daha çalışkan birisi olabilir Messi'ye göre. Ama tabii ki de Messi bir tık daha yetenekli olabilir. Ama Cristiano Ronaldo da kesinlikle daha çok daha fazla çalışarak buralara gelmiş birisi olduğunu düşünüyorum. Yani Messi'ye hiç çalışmıyor demiyoruz burada. Yanlış anlaşılmasın. Bu hikaye hiç de kolay başlamadı. İsterseniz çocukluğuna geçelim. <clears throat> Madeira'da yoksulluk ve hayaller. Pek çok futbolcu gibi Cristiano Ronaldo da yoksul bir ailede doğuyor. 5 Şubat 1985 yılında Portekiz'e bağlı Madeira adasının Funchal şehrinde doğdu. Turistik cennet olarak bilinen bu ada Ronaldo'nun yaşadığı mahallede bambaşka bir yüz gösteriyordu. Ailesi çok fakirdi. Babası Jose Dinis Aveiro alkol problemi yaşayan bir bahçıvandı. Annesi Dolores Aveiro evlere temizliğe giderek ailesini ayakta tutmaya çalışıyordu. Cristiano dört kardeşin en küçüğüydü. Küçük bir ev, paylaşılan odalar ve sınırlı imkanlar. Ama bir şey var ki sınırsızdı. Futbola olan tutkusu. Okulda dersleri umursamazdı, topla yatıyor, topla kalkıyordu. Hatta öğretmenine sandalye fırlattığı için okuldan atılma noktasına bile geldi. Annesi o gün şunu düşündü. Bu çocuk ya futbolla kurtulacak ya da kaybolacak. Gençliğine geçelim. Evden ayrılış ve gözyaşları. Ronaldo 12 yaşına geldiğinde Sporting Lisbon'un altyapısına seçildi. Yani 97 yılı. Bu onun hayatındaki ilk büyük dönüm noktasıydı. Yani kırılma noktası bu olmuş hayatında. Bunun bir bedeli vardı. Ailesinden ayrıldı. Tek başına Lizbon'a taşındı. Geceleri yatağında ağladığı çok oldu. Aksanı yüzünden alay edildi. Zayıftı, çelimsizdi ama herkesten önce sahaya geliyor, herkesten sonra çıkıyordu.
O yaşta bir çocuk için bu hiç kolay değildi. Ama Ronaldo kolay yolu hiç sevmedi. Sporting Lisbon parlayan bir yıldız. Sporting Lisbon'un altyapısında kısa sürede dikkat çekti. Hızı, çalımları ve özgüveniyle öne çıkıyordu. 2002 yılında henüz 17 yaşındayken Sporting Lisbon'un A takımında forma giymeye başladı. Ve 2003 tarihinde her şeyi değiştiren maç oynandı. Sporting Lisbon Manchester United hazırlık maçı. Ronaldo Manchester United savunmasını adeta dağıttı. Maçtan sonra United oyuncuları teknik direktör Sir Alex Ferguson'a şunu söyledi: "Bu çocuğu hemen almalıyız." Manchester United yılları bir yetenekten yıldıza. 2003 yılına geldiğimizde Cristiano Ronaldo Manchester United'a transfer oldu. Henüz 18 yaşındaydı ve efsane 7 numaralı formayı giydi. Başlarda çok çalım atıyor, kararsız oynuyor, eleştiriliyordu. Ama Sir Alex Ferguson ona güvendi. Ronaldo çalıştı, kas yaptı, şutlarını geliştirdi ve kafa gollerine başladı. Manchester United kariyerinde 3 tane Premier Lig şampiyonluğu var. 1 tane Şampiyonlar Ligi ve bir tane de Ballon d'Or kazandı. 2008 sezonunda 42 tane gol atarak dünyanın en iyilerinden birisi olduğunu ilan etti. 2008 yılı gerçekten Ronaldo için çok iyiydi. Bütün şeyleri aldı diye hatırlıyorum. Real Madrid tarihin yazıldığı yer. 2009 yılında Cristiano Ronaldo Real Madrid'e transfer oldu. O dönem için dünya rekoru kırıldı ve asıl efsane burada olmaya başladı. Real Madrid formasıyla 438 maçta 450 gol attı. Yani maç sayısından daha fazla golü var. İnanılmaz bir rakam gerçekten. Kulüp tarihinin en golcü oyuncusu oldu. Real Madrid'de kazandıkları 4 tane Şampiyonlar Ligi, 2 tane La Liga ve 4 kez de Ballon d'Or'u kazandı. Şampiyonlar Ligi tarihinin en golcü oyuncusu olmasını sağlayan performanslar hep bu dönemde oldu. Yani prime dönemi. Bu yıllar Messi-Ronaldo rekabetinin zirvesiydi. Futbol dünyası ikiye bölünmüştü. Messi mi Ronaldo mu? <clears throat> El Clasico'lar gerçekten müthişti o yıllarda. Juventus kariyerine geçelim. Yeni bir meydan okuma. 2018 yılında Cristiano Ronaldo bu kez Juventus'a transfer oldu. İtalya'da kendini kanıtlamak istiyordu. Juventus'ta 101 gol, iki kez de Serie A şampiyonluğu kazandı. Artık yaşı ilerliyordu ama iştahı hala aynıydı.
Yeniden Manchester United ve sonrası. 2021'de Manchester United'a geri döndü. Dönüşü muhteşemdi ama takım istikrarsızdı. 2002 Dünya Kupası sonrası yollar ayrıldı. Ve 2023'te sürpriz bir karar aldı. Al Nassr. Suudi Arabistan gitmişti biliyorsunuz. Hala orada. Birçok kişi eleştirdi ama Ronaldo şunu söyledi. Bu bir son değil, yeni bir başlangıç. Gol sayıları ve kariyer istatistiklerini birazdan geçeceğiz. Onu zaten Messi'de olduğu gibi yine aktaracağım. 900'ün üzerinde gol var. Birazdan söyleyeceğim. 300'e yakın asisti var. 5 tane Ballon d'Or. Şampiyonlar Ligi tarihinin en golcü oyuncusu. Yani kırmadığı rekor kalmadı. Tabii ki de Messi de aynı şekilde. Oynadığı takımlar Sporting Lisbon'da başlamıştı biliyorsunuz. Manchester United, Real Madrid, Juventus ve Al Nassr. Ronaldo'nun Messi'den farkı arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki de Ronaldo daha iyi demiyorum. Ha, benim için Ronaldo, ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum. Yalan yok. Ronaldo şöyle İngiltere Ligi'nde kendini kanıtladı. İspanya Ligi'nde kanıtladı. İtalya'da oynadı. Yani Almanya ve Fransa'da da oynasaydı 5 büyük ligi domine etmiş bir isim olacaktı. Ama bir tek oralara gitmedi. Yani onun dışında Portekiz'i de aynı şekilde şey yaptı yani. Arabistan'da da hala 40 yaşında olmasına rağmen müthiş işler yapıyor. 1000 gole gerçekten az kaldı. Birazdan söyleyeceğim. Milli takım tarihinin en golcü futbolcusu. Portekiz'le Euro 2016 şampiyonluğu var. Kapanış Cristiano Ronaldo nedir diye bir başlık yaptık. Cristiano Ronaldo yetenekle doğmadı diyor. Ben buna çok katılmıyorum. Kendini yarattı. O bize şunu gösterdi. Çalışma yetenekten daha güçlüdür. Yoksul bir adadan futbol tarihinin zirvesine. Bu sadece bir futbol hikayesi değil, bu iradenin hikayesi. Tabii ki de Ronaldo'yu burada yeteneksiz demiyoruz arkadaşlar ama emek ve çalışmanın hırslı ve azimli birisi olduğu için buralara kadar geldi. Şimdi Cristiano Ronaldo 1307 tane maçta 960 tane golü var. 260 tane asisti var arkadaşlar. Gerçekten müthiş rakamlar. 1000 golü atacak muhtemelen. Seneye futbolu bırakıyor. O zamana kadar atacağını düşünüyorum. Cristiano Ronaldo ile alakalı son birkaç bir şey daha söyleyelim. Boyu arkadaşlar 1.87. Biliyorsunuz 7 numarayı giydi. 9 numarayı da giymişti ilk yıllarda Real Madrid'de. Bir ara 17 olmuştu. Şimdi şeye geçelim. Portekiz'le bir saniye. Portekiz'le 260 maçta 161 tane golü var. Bunun dışında 1083 maçta kulüpler düzeyinde 817 tane golü var. Kupa sayılarını da söyleyeyim Cristiano Ronaldo'nun. Bu arada şeyi söylemedim. Arkadaşlar onu da hemen Messi'nin de söyleyelim. Messi geçiyor kupa sayısında Ronaldo'yu. Ronaldo'nun kupa sayısı 33 tane kupası var. Toplamda. Messi'nin kupa sayısı 46. Gerçekten burada bayağı fark var. Yani umarım beğenmişsinizdir. Benim en sevdiğim futbolcu Cristiano Ronaldo. Benim için gelmiş geçmiş en iyi futbolcudur. Bunun dışında zaten artık seneye emekli oluyor. Messi de birkaç seneye emekli olur. Belki o da aynı yıl bırakırlar, bilmiyorum. Tadını çıkarmak en iyisi arkadaşlar. Yani Michael Jordan'dan bahsettim, Muhammed Ali'den. Bir karşılaştırma yapmayı ben sevmiyorum. Keyfini çıkarmak daha iyi geliyor. Bu adamlar yarın bir gün emekli olacak zaten. Gençleri izleyeceğiz. Haaland'lar, işte Lamine Yamal'lar, Mbappe'ler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip altına yorum yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Katıl ve teşekkürler butonundan desteklerinizi bekliyorum. Shorts videolarımız ve canlı yayınlar da gelecek. Spor, işte yazarlar, filozoflar, komutanlar, onlardan bahsediyorum bu ara. Yani önemli ve etkili kişilerden. Bilinmeyen terimlerden bahsediyorum. Araştırma ve bilgi kanalı olduğumuzu aktarmıştım. Emeklerimizin karşılığını verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yaklaşık 4,5 yıldır uğraşıyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar ve selamlar. Hoşça kalın.